Teknoloji Kafası kanalından herkese merhabalar. Kanalımda birbirinden değerli videolar hazırlıyorum. Kanalıma desteğinizi görmem adına kanalıma abone olmayı ve çana basmayı unutmayınız. Hadi şimdi videoma geçelim. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda YouTuber'lar için olsun, herhangi bir montaj işlemleri yapan bir kişi için arkadaşlar, Camtasia Studio zaten gerçekten özel ve kolay bir program olduğu için arkadaşlar, kolay bir program olduğu için herkes bunu kullanıyor diyebilirim arkadaşlar. Montaj işi ile uğraşan kişiler bunu kullanıyor diyebilirim. Arkadaşlar sizlere codec hatasından bahsedeceğim. Codec hatası adı üstüne bir dosyanın kodlamasında arkadaşlar, nasıl desem, o dosyada bir sıkıntı olmayabilir arkadaşlar ama Camtasia Studio desteklemediği için arkadaşlar, onun kodlaması ile ilgili türünü desteklemediği için arkadaşlar Camtasia Studio çalıştıramıyor. O müzik dosyası olsun, o MP4 dosyası olsun çalıştıramıyor. Ben misal herhangi bir müzik atayım şöyle. Şöyle ismi önemli değil arkadaşlar. Şöyle atıyorum. Gördüğünüz üzere cannot load bilmem ne bilmem ne nokta mp3. Burada mp4 olabilir, mp3 olabilir. Önemli değil. Hata aynı arkadaşlar. Are not found diyor. Codec çalışmıyor diyor arkadaşlar. Yani kodlamasında bir sıkıntı var arkadaşlar bunun. Şimdi bunun çözümünü nasıl yapabiliyoruz? İlk olarak arkadaşlar tarayıcımızı çalıştırıyoruz. Çalıştırdıktan sonra açıklamalarda zaten vereceğimdir. %90 ihtimalle vereceğim. Vermiyorsam hemen buraya xmedia recode yazıyoruz. Bu arada arkadaşlar kullandığım tarayıcı Slimjet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Google Chrome'un arayüzüne sahip ve reklam engelleyicisi var arkadaşlar. Şurada kendine has reklam engelleyicisi var. Ve Google Chrome kadar arkadaşlar işlemci CPU yemiyor arkadaşlar. Bellekten de tasarruf ediyor. Gördüğünüz üzere şöyle CPU'ya bastığımda Slimjet şuralarda çıkıyor. Google Chrome'u çalıştırsak en başta çıkacak arkadaşlar. Yani bundan emin olabilirsiniz. Çok az bir yer kaplıyor ve hızlı bir tarayıcı gerçekten. Onun haricinde arkadaşlar tarayıcı videomu da ileride bulabilirsiniz. Bakın şu anda yok. İleride bunun videosunu çekersem atacağım. Bulabilirsiniz. Slimjet'i sizlere tavsiye ediyorum diyorum. Arkadaşlar sizlere son bir bilgilendirme yapıyorum özür dileyerek. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Hedef 1000 abone gerçekten. Hedef 1000 abone kampanyamıza katıldıktan sonra yorumlarda arkadaşlar iPhone 4 çekilişi yapacağım. İlk 5 kişiye arkadaşlar iPhone 4 veriyoruz. iPhone 4 çekilişi yapıyoruz. Kanalıma abone olup bildirimleri açtıktan sonra iPhone 4 çekilişinde ben de varım şeklinde bir yazı yazın arkadaşlar. Ve burada ilk 5 kişiye vermeye özeneceğim arkadaşlar. Neyse. Gezginler sitesini öneriyorum. Bunu açıklamalar bölümünde vereceğim. Arayüz İngilizce arkadaşlar. Fazla önemli değil zaten İngilizce olup olmaması. Burayı kapattım. Portable sürümü var arkadaşlar. Portable sürümünü indirelim.
Portable sürümü aslında daha iyi olur. Şöyle daha iyi olur. Daha az yer kaplıyor arkadaşlar. Her zaman portable sürümü varken portable'ı tercih ederim. Neden? Portable'ı bir flash belleğe atarsınız. Farklı bir bilgisayarda da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani sürekli taşıyabilirsiniz. Bu yandan iyi. Kurabilirsiniz. O önemli değil ama portable sürümünü her zaman tercih ederim arkadaşlar. Bunu zaten yazılım dosyalarımın arasına atacağım. Şimdi ben bunu klasörde aç diyorum. Klasörümde açtı arkadaşlar. Şöyle CTRL X komutuyla kopyalayacağım. Pardon, keseceğim arkadaşlar. Şimdi yapıştıracağım ben. Programlarımın olduğu bölüm var arkadaşlar benim. Şöyle hatta yanlış yere atacağım, pardon. YouTuber bölümüne atacağım ben şunu. Attım arkadaşlar. Şimdi programımı açtım. Bunu RAR'dan çıkarayım ben. RAR'dan çıkarayım arkadaşlar. Çıkardık. Evet arkadaşlar, RAR'dan çıkardıktan sonra şimdi bu RAR dosyamızı geri silebiliriz. İster silersiniz, ister öyle kalır. O önemli değil. Daha sonrasında arkadaşlar xmedia recode programının olduğu klasörü açıyoruz ve programımızı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle uygulama yazıyor zaten. Çift tıkladık. Şimdi açılacaktır büyük ihtimalle. Biraz bekliyoruz arkadaşlar. Camtasia Studio arka planda kalsın. Şöyle çöp kutumu da temizleyeyim. Bu arada arkadaşlar kanalımda zaten birçok hızlandırma videoları vesaire var. Merak ettiğiniz yazılım videoları olsun. Her türlü şey arkadaşlar. Olan olmayan arkadaşlar. Önce kanalıma kontrol edin. Kanalımda arama yeri var arkadaşlar. Kanalımda özel arama butonuna basıp videonuzu arayabilirsiniz. Videonuz yoksa herhangi bir video arkadaşlar, bakın altını çizerek söylüyorum. Herhangi bir videonun hemen aşağısına yazarsanız anında sizlere geri dönüş yaparım ve o videoyu çekmek için uğraşırım arkadaşlar. Çekemiyorsam direkt sizlere söylerim. Neyse. Güncelleme var diyor. İster güncellersiniz, ister güncellemezsiniz. Hayır diyorum ben burada. Buradan profil. Buradan arkadaşlar herhangi bir şey yapmamıza gerek var mı? Özelde kalsın. Şurayı MP3 yapmamız lazım arkadaşlar. MP3 neredesin? MP3. Heh, buldum. MP3 dosya uzantısı da MP3 kalsın. Ses video eşitleme falan filan. Disk açma falan, dosya aç diyeceğiz arkadaşlar. Bizim bunlarla pek işimiz yok. Yalnız bu arada nasıl desem, indirdiğimiz program normalde İngilizce yazıyordu. Türkçe olduğunu şimdi fark ettim. Gerçekten de güzelmiş bu yana. Şimdi masa üstüne geldim. Dosyamızı seçiyoruz. MP3 dosyamızı seçtim. Gördüğünüz üzere buraya geldi. Şu anda sizlerle beraber yapıyorum gerçekten. Ben de bunu ilk defa deniyorum diyebilirim. Bu yıldıza bir basalım. Gördüğünüz üzere profil falan kaydı sanırsam bura. Öğreneceğiz arkadaşlar. Hep beraber öğreneceğiz.
Bu ses kodlayıcı bölümüne geçmeden önce arkadaşlar şöyle biçim bölümüne tekrardan geleyim. Şundan bahsetmemiştim sanırsam. Arkadaşlar burada eğer ki hataya aldığınız bir dosya MP4 olur, MP olur. Yani video dosyaları olabilir arkadaşlar. Uzantısı önemli değil. Video dosyası ve ses dosyası. Şimdi video dosyası ise MP4'ü seçip buradan sadece video, sadece ses, sadece yani video ve sesi aynı anda da şey yapabilirsiniz. Kodlayabiliyorsunuz. Buradan biz yalnız MP3'ü seçeceğiz. Sadece ses olacak arkadaşlar. Ses dosyasında sorun yaşıyoruz. Burada bit hızı arkadaşlar, sabit bit hızı yapıp 128 biti 192 yapabilirsiniz. Misal kalitesi normal diyor. Yüksekte yapabilirsiniz. Bunlar size kalmış arkadaşlar açıkçası. Mod dönüştür vesaire vesaire. Onun haricinde video dosyasını da MP3'e de çevirebilirsiniz arkadaşlar. Buradan MP4 dosyasını seçip çıkışı MP3 olarak yapabilirsiniz. Kodlayıcısını. Böylece ne olacaktır? Hani online olarak MP4'e MP3'e çevirme işlemi vardı ya. Onu sadece offline olarak yapacaksınız ve kendiniz yapacaksınız arkadaşlar. Gerçekten bu da işe yarar. Ses doğruluğu vesaire vesaire. Ben bunlara girmiyorum ya. Bunlar sadece boşuna uğraştırıyor açıkçası. Etiket bölümüymüş. Bunlar sizlere ait zaten. Gördüğünüz üzere şarkılar vesaire. Bunlar zaten resmi dahi var arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Şimdi bu görevler falan bunlar kendi yapacağınız şeyler. Zaten baktığınızda anlarsınız. Son olarak sizlere önemli bir yerden daha bahsedeyim. Buradan çıktı, yani oluşturacağımız dosya nereye kaydolsun? Buradan ister klasör, herhangi bir klasöre kaydedersiniz, ister de farklı kaydet bölümüne gelip şöyle biraz bekleyeceğiz aslında da. Klasöre kaydet diyelim. Klasöre göz at deyip arkadaşlar masa üstünü seçelim ya. Masaüstü. Tamam diyelim. Masaüstümüzü seçtik. Şimdi arkadaşlar buradan görev ekle, bakın görev ekleye basmadan önce müziğimizi seçiyoruz. Görev ekle diyoruz. Ardından kodla diyoruz arkadaşlar. Burada gerçek zamanlı veya yükseği seçerseniz hızlı biter. Tamamlandığında da hiçbir şey yapma seçeneğine basın arkadaşlar. İşlemci önceliğini ne kadar fazla verirseniz o kadar hızlı olacaktır. Gördüğünüz üzere 10 saniyelik bir sürede bitti. Şimdi müziğimizi tekrardan deniyoruz. Bu arada olup olmadığını da nereden anladık? Gördüğünüz üzere hem küçük resim geldi hem de MP3 olarak çıktı arkadaşlar. Şimdi ben eski dosyamı tekrardan Camtasia Studio'ya sürükledim. Aa, olmadı. Şimdi yeni dosyamızı deniyoruz. Sürükledim. Bu sefer oldu.
Arkadaşlar telif hakkı olmasın diye açıkçası yapmıyorum. Şimdi ben müziği çalmıyorum. Bunu isterseniz farklı müziklerde kendiniz deneyebilirsiniz. Oluyor. İşe yarıyor abi. Yani ben denedim. Hatta şu anda ben videoyu duraklatıp deniyorum. Gerçekten videoyu duraklatacağım şimdi. Deneyeceğim arkadaşlar. Telif hakkından dolayı gerçekten sizlere gösteremiyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Baktım abi. Hiçbir sıkıntı yok. İşe yarar bir yöntem. Kesinlikle öneriyorum. Codec hatasını çözüyor. Kendiniz şey yapıyorsunuz zaten, kodlamasını falan her şeyini kendiniz seçiyorsunuz. Videolarda, MP3'lerde her şeyi de yapabiliyorsunuz abi. Videoyu MP3'e çevirebilirsiniz. MP3'ü videoya çeviremezsiniz ama. Öyle bir dünya yok. Bunu da montaj programları sayesinde yapıyorsunuz. Her şeyi yapamazsınız. Neyse. Kaç dakikalık video olmuş hemen bakalım. 10 dakika olması lazım. Evet. 15 saniye ver abi. Bunu 10 dakikaya tamamlayayım. Hemen arkadaşlar kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız diyorum arkadaşlar. Bir manyak daha videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve 10 oldu.